Merhaba arkadaşlar, bugün Best Best Star Versace kalemden aldım arkadaşlar. Düz durmadı. Göstereyim arkadaşlar, bakın. Şöyle, hatta bunu hiç oynatmayayım yerine. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Bunu anlamadım yani, şu yeşil arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım. Şu leopar gibi işte bir şey. Bundan zaten benim vardı. Arkadaşım hediye etmiştim. Aynısını zaten onda olduğu için aldım arkadaşlar. Şu pembeyle. Biz ikimiz iki, ben aslında turuncu, sarı renk severim ama turuncu da güzel. Ama turuncu hiç kullanmam ben. Yeşili de yani. Ben bir pembeyle mavi kullanırım, bu kadar. En sevdiğim renkler onlar çünkü arkadaşlar. Çünkü en sevdiğim renkler onlar arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar size şöyle göstermek istediğim bir kalem var. Şöyle tükenmez kalem arkadaşlar. Ee, işte bundan aynısı olan dediğim arkadaşım kankam hediye etti bundan. Bu renge bayılıyorum arkadaşlar. Pembe pembe. Pembe pembe.